Günaydın, iyi sabahlar.
Komiser Erkan Ok, arz ederim Sayın Valim.
Komiserim günaydın, iyi sabahlar, merhaba.
Başkomiser Mehmet Deleveler, arz ederim Sayın Valim.
Başkomiserim merhabalar, size de günaydın ve iyi sabahlar.
Sağ olun Sayın Valim.
<laughs> Kolay gelen.
Sayın Valim hoş geldin. Sağ olasın Sayın Valim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldin Sayın Valim.
Allah kolaylık versin.
Al Sayın Valim.
Çok güzel, durun şöyle bakıyoruz bu. Ya bu çay, yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Bak bu çay daha tam olmamış.
Söyle.
Bak şöyle öbür çayı da verin bana, şunları da verin bir tane daha.
Al Sayın Valim.
Şöyle atalım. Bu çayın olması için ne lazım? Böyle çaya yukarıdan baktığınızda kendi kendine çöküyor olması lazım. Ya bizim çay daha henüz daha yüzeyde kalmış. Hem de bayağı kabarık şekilde kalmış. Bunun anlamı şu, biraz daha beklemek gerekiyor. Biz binayı biraz gezelim, bekleyelim.
Tamam Sayın Valim.
Çay tam kıvamını bulsun, o zaman başlarız.
Tamam Sayın Valim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şeyde.
Evet İbrahim Bey, yani aradaki şey oturtulmuş, gayet güzel gömülmüş. Uzun yıllar kullanılır.